Ey evlat! Yalnız beni hak benliğinle dinle. Yer ve gök ehlini bir yana at. Yalnız beni gör. Böylece bilgini almış olursun. Bildiğiyle amel edene hak tarafından kapı açılır. Bu kapı kalp yönünden açılır. Hakka oradan varılır. Bu bildiğiyle iş tutanın halidir. Dedikoduyla gününü gün eden bu halden mahrumdur. Sen böyle yaptıkça, bilgini dünya uğrunda harcadıkça eline bir şey girmez. Dıştan iyi görünse bile içi bozuk olur. Allah kullarından herhangi birine hayır dilerse bilgi verir, bu bilgiden sonra amel ve ihlası nasip eder. İyilik verir, kendine yaklaştırır, İrfan nasip eder. Kalp bilgilerini öğretir, bunu yalnız o kula yapar. Bu halde başkasının iştirakı yoktur. Artık o kul sevilmiştir. Musa peygamber gibi yalnız hak varlığın malı olur. Hak Teâlâ Musa peygambere şöyle buyurdu. Seni zatım için seçtim. Yani benden başkası seni meşgul edemez. Şehvet duyguları, geçici tatlar ve zevkler seni benden alamaz. Yer ve gök benim katımda söz sahibi olamaz. Cennet seni doyuramaz. Ateş seni korkutamaz. Mülkün sende kıymeti yoktur. Yokluk seni düşündüremez. Hiçbir bağ seni benden çekemez. Benden başkası seni meşgul edemez. Herhangi bir şekil seni eğlendiremez ve bana perde olamaz. Hiçbir yaratığın bende hakkı yoktur. Tabi istek ve şahsi duygular burada yer alamaz. Ey evlat! Allah'ın rahmeti boldur. Ümit kesme. Herkese yeter, sana da yeter, herkese de yeter. Yaptığın günah kirini yıka, tevbe suyuyla olsun, gözyaşıyla olsun. Din libası kirden böyle kurtulur. Tevbe üzerinde dur, ihlası bırakma. O güzelim din libasını kokula, buhur saç, marifet ıtrını dök. Bulunduğun makam mühimdir. Her ne zaman haktan ayrı duracak olsan, yırtıcılar seni kaplamaya kalkar. Eziyetli şeyler seni yıkar, viraneye çevirir. Böyle bir şey olursa hemen hakka dön. Kalbini onun canibine yönelt. Tabi heva ve şehvet hırsınla yiyip içme. Her yediğin ve içtiğin şeye iki şahit bul. Biri kitap, öbürü de sünnet olsun. Her halinde Allah'ın emri ve peygamberin adeti önderin olsun. Bunların sonunda iki şahit daha var. Onlar da kalbin ve hak fiilleri. Bunları da iste, ara ve bul. Bir iş yapacağında kitap ve sünnet izin verirse yap, kalbine sor. Ondan izin müsbet olunca hak fiilinin tecellisini ara. Bunlarla yapacağın işi iyi bilirsin. Aksi halde yaptığını ve yapacağını şaşırırsın.
Gece odun toplayan gibi olmayı isteme. Elini attığın zaman ne alacağını bil. Başvurduğun nesneyi de bil. Hakka mı koşuyorsun yoksa halka mı? Hak olarak gidersin, mahlukla karşılaşırsın. Önce tahkikini yap, sonra koş. Bu saydıklarımız sadece temenniyle gelmez. Yapmacık hareketler ve zor bunu bozar. Bu bir haldir. Sahibi tarafından kalbe konur. Kalbin sahibi Allah'tır. Amelle belli olur. Kalpte olan dışa vurur. Kalpte bir şey varsa dışta iyi iş görünür. Allah için yapılmayan iş kalbin boş olduğunu gösterir. Her işin Allah rızası için olduğunu bilmelisin. Ey evlat! Afiyet, afiyeti aramamaktır. Afiyeti arayan afiyeti bulamamıştır. Zengin zenginliği aramaz. Zenginliği fakirler arar. Şifa aramak hastalar içindir. Şifa, şifayı aramamaktadır. Bütün şifa Hakk'a teslim olmaktır. Sebepleri bir yana at, kalbini temizle. Putlar varsa çıkar. Her derdin dermanı vardır. Onu bulmak icap eder. Şifaların en büyüğü Allah'ın tevhididir. Onu birlemek iman sahibinin vazifesidir. Tevhid yalnız dille olmaz, kalple de olmalı. Tevhid ve zühd dille ve dış varlıkla olmaz. Tevhid kalbimizdedir, zühd kalbimizdedir, takva kalbimizdedir, marifet kalbimizdedir, hakkı bilmek kalbimizdedir, Allah sevgisi kalbimizdedir, hak yakınlığı kalbimizdedir. Akıllı ol, yapmacıkları bırak, hevese kapılma, bir iş yapmak için cahil hareketleri terk et. Bulunduğun hal yapmacık ve hevesten ibarettir. Riyakarlık da var. Nifak içi başka dışı başka hali de mevcut. Bütün gücünün hedefi halkın sana toplaması oluyor. Onların yararını bekliyorsun. Şunu bil ki halka bir adım atsan haktan uzak kalırsın. Sen hakkı aradığını söylüyorsun, halbuki halkı arıyorsun. Ben Mekke'ye gidiyorum deyip Horasan yolunu tutana benziyorsun. Tabii Horasan'a yakın oldukça Mekke'den uzak kalırsın. İç aleminin temiz olduğunu söylüyorsun fakat onlardan hem korkuyor hem de bir şeyler bekliyorsun. Dıştan her kötü şeyi bırakmış gibisin, içtense ona karışma yollarını arıyorsun. İçin halk sevgisiyle dolu, dıştan hakkın sevgisini anlatıyorsun. Bu haller dil gürültüsüyle olmaz. Bu bir hal alemidir. Orada halkın sözü geçmez, dünyanın lafı olmaz. Ahiret işleri orada görülmez. Allah'tan gayrısı orada bulunmaz. Cümlesi o bir olanındır.
Bir olan birlik ister, o şerik kabul etmez, o bütün şeyleri çevirir. Sana düşen işittiğin bu sözleri tutmaktır. Halk aslında elinde bir iş gelmeyen zavallılar grubudur. Sana ne yardım edebilir ne de başkasına yardımları dokunabilir. Ancak Hak onların eliyle işlerini yürütür. Hakkın fiil tecellisi sana ve onlara birlikte olur. Kader hükmünü vermiştir. Lehinde ve aleyhinde olacak şeyler olur. Salih olan o muvahhid kullar diğer kullara örnektir. Onların her birinin hali başkadır. Onların bir kısmı dışından dünyayı bırakır, bir kısmı içinden bırakır. Bu halleri onlara zarar doğurmaz. Her biri kendi haline göre iş eder. Hak Teâlâ'nın kutsi varlığından başkasını göremez. Bunların kalbi saf ve temizdir. Bu aleme kavuşan dünya mülkünü kazanmış olur, kahraman olur, bahadır olur. Kalbini hakkın gayrından temizleyen ve tevhid kılıcıyla onun kapısına vuran, İslam dininin emirlerini yerine getirmeye gayret etmelidir. Ayrıca kalbini mahluk şeylerden uzak tutmasın gerekir. Bunlar olduğu takdirde kalplerin sahibiyle kalbi bir olur. İslam dininin dış emirleri insanın dışını süsler. İçe hitap eden gerekleri ise ruhu nurlandırır. Tevhid ve marifet iç alemi temiz eden gereklerden sayılır. Karşında duran, dediler ve diyoruz şeklindeki sözlerini açıkta ne demek istiyorsun? Bu sözün ne getirebilir? Bir şeyin haram olduğunu söylüyorsun ama durmadan yapmaktasın. Bir şeyin helal olduğunu söylerken yapmıyorsun. Sende sadece bir iştiha var, başka bir şey yok. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmadı mı? Cahile bir defa yazıklar olsun, alime yedi defa. Cahile bir defa sebebi bilgisiz kalışı, alime yedi defa sebebi o bildiğiyle iş tutmayışı. İlmin bereketi ondan uzaktır, yalnız bir vebalini yüklenmiştir. Öğren, sonra amel et, sonra halkı bir yana at, hakla ol. Hak sevgisini kalbine yerleştir. Hakla olma arzusu ve onun sevgisi sende ciddi bir hal alınca Mevla seni kendine yaklaştırır. Kendi öz varlığına iletir, orada yok eder. Sonra o dilerse seni halka teşhir eder. Arzu buyurursa halk arasına katar. Dünyalık nasiplerini bol bol almak için her varlığı sana iletir. Rüzgarları sana emirle gelir. Onun bilgisi seni kuşatmıştır. Yaptıkları halka da muttali olur. Bunlar kendi varlığını bıraktığın anda gelir. Onunla halka karışırsın, seninle değil. Nefsin şomluğu, uğursuzluğu ölür. Tabiat zararlı halini yitirir. Her şey sana bol gelir. Nefis, heva ve tabiatı onlardan kısmet almaz. Kalbin daima haklı olur.
İşitiniz ve tutunuz. Ey hakkı bilmeyen cahiller! Allah'ın sevdiği kulları anlamıyorsunuz. Her şeye kötü gözle bakmayınız. Hak daima haktır ve odur. Batıl sizsiniz. Ey halk! Hak sırdadır, kalpte ve mana aleminde yaşar. Batılsa nefiste, hevada, tabi istek ve haktan gayri şeylerde bulunur. Şu kalp hakka yakın olmadıkça felah bulamaz. Hak azizdir, celildir. Evveli, ahiri yoktur. Boşuna sıkışma, zavallı içi bozuk. Yanında hayır diye bir şey yoktur. Dediğim hallerden sende bulunmaz. Sen ekmeğin ve katığın kölesisin. Helvaya kulsun. Emrinde bulunduğun efendinin ve atın bendesisin. Doğru olan kalp halkı bir yana atar, hakka doğru yolculuğa başlar. Yollarda bir şeyler görse selam verir ve geçer. İlmiyle alim olanlar Peygamber Efendimizin varisleridir. Geçmişteki büyüklerin velileridir. Arta kalan haksa onlara yardımcıdır. Onlarla iş yaparlar. Dinin gereklerini onların vasıtasıyla yerine getirirler. Onlara iyiliği, kötülüğü söylerler. Cümle halk o sevgili kulların emrine hazır bekler. O büyük insanlar kıyamet günü peygamberin yanında bulunur. Rableri tarafından peygamberlerine ne verildiyse onlara da verilir. İlmiyle amel etmeyenin cezası büyüktür. Bunu Hak Teâlâ bize şu ayetiyle haber veriyor. Onun misali üzerine kitap yüklenen himara, eşeğe benzer. Hımar kitaptan ne anlar? Yalnız yükünü taşır ve yorulur. Bir kimsenin ilmi çoğalınca Allah'tan korkusu da çoğalmalı. Bilgi çoğaldıkça Hakk'a karşı itaat ve ibadet de artmalı. Ey ilim iddiasında bulunan, hani ağlaman, Allah korkusundan gözyaşın akıyor mu? Hani çekinmen, korkun ve günahların itirafı nerede kaldı? Nefsinle cenk etmek ve onu terbiye etmek yok mu? Onu hak tarafına çağırmak nerede kaldı? Bunlar sende yok. Bütün derdin cübbe, sarık, yemek ve evlenmek, dolaşmak, mağazalara girip çıkmak, halkla oturup bol bol sohbet etmek. Gücünü bu gibi şeylerden beri kıl. Onlardan sana gelecek bir kısmet varsa gelir, üzülme, kendini ferah tut. Bekleme yükünden kurtulursun, hırs ağırlığı seni almaz. Ey evlat, huzurun boş, iyi değil. Kötü huylarından hasıl olan pislik henüz temizlenmedi. Seni ne yaparım? Kalbin sıhhatli değil, onda tevhid filiz vermedi. Onda ihlas sıhhat bulmadı. Ey uykudakiler, sizi unutup uykuya dalmayan biri var. Ey kaçanlar, sizden kaçmayan ve daima beraber olan bir şah var. Ey unutkanlar, sizi unutmayan bir Mevla var. Ey terk edip gidenler, sizi terk etmeyen bir Mevla bulunuyor.
Ey Allah'ı, Resulünü ve geçmişteki büyükleri unutanlar, sonradan gelecek olan üstün varlıkları anmak istemeyenler, siz uzanıp giden bir ayrılık otu misalisiniz. Ağaçtan yontulan yongaya benzersiniz. Sizi kim neylesin? Bir şeye yaramazsınız. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver, bizi ateş azabından koru. Ey içi dışına uymayan münafık! Allah yeryüzünü senden temiz kılsın. İçinin bozukluğu yetmiyor mu? Herhalde yetmiyor. İlim adamlarını, veli kulları ve iyileri kötülemek hevesindesin. Onların manevi varlığına diş geçirmekte eline ne geçiyor? Sen ve senin yarenlerin yakında ölecek. Etlerinizi kurtlar yiyecek, dilinizi parçalayacak, sinirlerinizi tahrip edecek, kemiklerinizin bir yanından girip öbür yanından çıkacak. Yer sizi sıkacak, zeminine çekecek, bir aşağı bir yukarı çevirecek. Allah'a karşı iyi düşünceye sahip olmayana felah yoktur. Salih kullar için yersiz düşünceyi kalbinde besleyen necata eremez. Onlara karşı engin gönül taşımayan perişan olur. Allah bağlılığı ve çözülmeyi onlara verdi. Yani velilere. Sema onlar için yağmur yağdırır. Yer bitkisini onlar için bitirir. Bütün halk onların manevi himayesine muhtaçtır. Onlar birer birer dağlar gibidir. Afetler onları yerinden oynatamaz. Musibet onlara tesir etmez. Allah'ı tevhid ile bilirler. Onlardan razıdırlar. Bu haller sarsılmaz. Hem kendilerinde hem de başkalarına iyilik ederler. Tevbe ediniz. Allah'tan hatalarınıza özür dileyiniz. Onun manevi huzurunda daima dua ediniz, niyaza durunuz. Sizin yaptığınız şeyler nedir? Keşke bulunduğunuz garip hali bir bilseydiniz. Siz edepli olmalısınız. Sizden öncekiler öyleydi. Siz de onlar gibi olunuz. Geçmiş büyüklere nispetle siz mertlikten mahrumsunuz. Cesaretiniz yok, erliğiniz ölmüş, kahramanlığınız yok, bahadırlığınız nefsiniz emir verince geliyor. Tabi ve heva arzunuz size bir emir verince hemen cesaretiniz toplanıyor. Böyle olmaz. Asıl kahramanlık hakkı yerine getirmektir. Hakkı sahibine teslim etmek büyük kahramanlıktır. Bunu yapmaya bakınız. Hakla olunuz, onunla olunuz.